Merhaba arkadaşlar. Bugün biz sizlerle BlackBerry Z üçü inceleyeceğiz. BlackBerry Z üçün ilk önce ekranından başlayalım. BlackBerry Z üçün beş inç ekranı, ekran, ekran bulunuyor. BlackBerry Z üçün e, ana kamerası beş megapiksellik, beş megapiksellik L E D flashlı kameradır. Ön, e, ön kamera ise bir nokta bir megapiksellik kameradır. RAM'ı, e, RAM ise bir gigabayt teşkil ediyor. iki bin beş yüz miliamperlik e, bataryası bulunuyor. Ağırlığı ise yüz altmış dört gram teşkil ediyor. Arka kapağı çıkartılamıyor. Dual core bir nokta iki G H Z teşkil ediyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, hangi videonu çekmemi istiyorsunuz? Ne e, sorularınız olursa e, yorum bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.